Biz de şimdiye kadar hiç yapılmamışı seçtik ve bugüne kadar ekranlarınızda hiç görmediğiniz birini getirdik. P K K'nın lideri Abdullah Öcalan. Birlikte Beka Vadisi'ndeki şimdi kapatıldığı bildirilen kampı gezeceğiz sizle. P K K lideriyle geçen yıl Şam'daki bu evde bir görüşme yapmıştık. Sizin gibi bizim de en çok merak ettiğimiz konular siyasi görüşleri değil, günlük yaşamında neler hissettiğiydi. Bakın, yasaları çiğnememek için uzun bir söyleşiden aldığımız bazı bölümlerde bize ne yanıtlar verdi. Bir tarafta karşınızda koskoca bir ordu var, karşınızda silahlar var, e, büyük bir toplum var. E, ben kazanamayacağım, benim kazanmama imkan yok e, diye düşünmüyor musunuz? Çünkü gerçekten yok. Silahlı mücadelede.
Ee, eğer bizim yürüttüğümüz silahlı mücadelenin özelliklerini kavrasaydınız, müthiş kazandırdığını görecektiniz.
Nedir kazandırdığı?
Ee, silahlı mücadele yalnız silahların patlaması değildir. En yüksek ideolojik yoğunlaşmaktır bana göre. Ee, politikayı en gerçekçi kavrayıştır. Bana göre silahlı mücadeleden bahsediyorum. Sizin veya başkalarının kavradığı biçimde değil. Ve herhalde bu biraz da Kürtler için böyledir. Onları tek adam edecek biraz bu araçtan başka bir gelişme yolunun kendilerine tanımamasından ileri geliyor. Niye anlamıyorsunuz?
Peki, yani bütün bu mücadele, mesela korkmuyor musunuz? Şu anda şu açık olan balkondan bir kurşun girse siz de ben de ölürüm. Hadi ben e, bir iş yapmak üzere görevim icabı geldim. E, sizin, sizin de hayatınız ama. Bu şeyiniz olmuyor mu?
Ee,
Çünkü hem parti içinde e, muhalefetiniz var normal, hem
gittikçe, gittikçe ölüm duygusundan uzaklaşıyorum. Gittikçe ölüm duygusundan uzaklaşıyorum. Öyle. Garip ama bir gerçek bu. Ve ölüm tehlikesinden de uzaklaşıyorum. Büyük işlerle, amansız işlerle uğraştığım kadar ölüm duygusundan uzaklaştığım gibi ölüm gerçeğinin kendisinden de, ölüm tehlikesinden de uzaklaşıyorum. Garip yine.
siz, e, bu konumda olan bir insanın e, çok e, gaddar, çok e, hislerinden uzak olması gerekir. Çünkü zamanında kendi arkadaşlarınızı dahi idam ettiriyorsunuz. Zamanında başkalarını şey yaptırabiliyorsunuz. E, zaman zaman bu rahatsız etmiyor mu sizi?
Hmm, ben yersiz bir bitkinin çiğnenmesini bile büyük tepkiyle karşılıyorum. Hali hazır durumum bu. Basmaması gerekirken birisi bu bitkiye basıyorsa derhal yapma diyorum. Hassasiyet bu kadar.
Ama yaparsa
Öfke duyuyorum ona. Yapma diyorum. Basmayacaktın oraya. Bu çok kesin.
tekrar bastı.
Hmm.
O zaman cezalanıyor.
Tavır koyarım. Hayır.
Hmm.
Tavır koyarım, yapma.
İşin bir başka yönü daha vardı ama. O da e, yaptığınız eylemlerin içinde öyleleri var ki yaptığınız eylemlerin içinde e,
Düşünüyorum.
yani hayır
O eylemlerin sonucunu nasıl kaldırıyorum biliyor musunuz?
ha, yani öyle eylemler var ki zamanında kadın da ölüyor, çocuk da ölüyor.
Evet. Nasıl altından çıkılıyor biliyor musunuz?
Yani halk, yani o korumaya çalıştığınız halk bir yerde halkı karşınıza almıyor musunuz?
Ona karşı görevler nasıl yerine getiriliyor biliyor musunuz? O bir eylem bir derinleşme nedeni olarak ele alınıyor. Bir küçük grup gitmişse o gruptan yeni büyük bir insanlık nasıl yaratılır? Öyle telafi ediliyor. Kesinlikle ardı bırakılmıyor. Ona yol açan tutum, o duruma yol açan kişilikler bizden o taraftan hepsi ele alınıyor, derinleştiriliyor, çözümleniyor, yapılması gereken yapılıyor ve böylece ağır vicdani yük altından kurtulmaya çalışılıyor.
Fakat yine de e, bir yerde e, Özal'ın bu yaklaşımı yepyeni bir dönemi herhalde başlatmış olmadı mı?
Ben size daha geçmişte şeyi söyledim. Sizin bir önderlik kriziniz var demiştim hatırlarsan.
Evet.
Ve bu kriz halen çözülmüş değil. Ben söyledim, gerçekler neyi doğruladı? Önderlik krizinin çözümlenemediğini doğrulamadı mı? Sen çekme yeter.
Ama e,
Benim var. Ben bütün P K K'yi bağlarım. Kürt halkı benim sözümü ölümüne dinler.
bir dakika. Kürt halkı mı diyorsunuz, P K K mı diyorsunuz?
Kürt halkı
Yani siz bütün Kürt halkının ezici çoğunluğunun lideri olarak görüyorsunuz kendinizi.
ezici çoğunluğu. Ezici çoğunluğu. E, bu birliği sağlamışız. Benim sözümü dinler. Ee, bak koşulsuz ve sınırsız konuşuyorum. Ee, kesinlikle öyle ucuz kimse karşı çıkamaz.
Yani kendinizi bir muhatap olarak görüyorsunuz.
Karşı çıkan tabii gayet tabii kudretlidir durumum. Ee, masa başında konuşacağım şeyler bağlayıcıdır. Hiç kimse öyle ucuz karşı da çıkamaz. Hesabını veririm, savunurum. Karşı çıkan da hesabını vermek, savunmak zorundadır. Liderlik böyle yapılır. Liderlik bir sözünü bugün söyleyip yarın tersini yapmak demek değildir. Veya işte yanlış anlaşıldım, özür dilerim demek değildir. Hayır. Bunlar hep liderliğe terstir. O açıdan sizin, bizim karşımızda muhatap olabilecek bir liderliğiniz yok. Parti düzeyinde, kişisel düzeyde yok.
Ama e, daha önce de Özal'ın şeyinden söz ediyordunuz.
Bazı şeylere cesaret ediyor. Ben onu diğerlerinin o körlüğünden daha iyi görüyorum. Bazı risk paylarını e, taşımakla birlikte e, adımlar atabiliyor. E, aslında e, Daha iyi kavramak veya onu biraz daha bu işlere e, cesaretli kılmak gerekiyor. Veya bu tip açılımları teşvik ettirmek gerekiyor. E, biraz da kendine güvenmesi gerekir.
Ama sizin durumunuz da bu konumda çok daha harika bir konum değil. E, gerilla içinde probleminiz var, parti içinde muhalefetiniz var.
Fakat, fakat şeyim bak, e, var, var.
Yani e, sizin de sorunlarınız var. Yani
E, fakat e, bağlayıcı olabiliyorum.
tamam ama daha da öteye e, bugün siz e, zayıf durumdasınız. Bir taraftan asker,
Çok kişi denedi e, karşı çıkmaya. Çok kişi denedi. Ve hepsi diş de geçirebilir. Objektif olarak diş geçirenler daha fazladır. Fakat hiçbirisinin gücü yetmiyor. Önderlik gerektiğinde tek başına taraftarlarını susturabilendir. Tek başına onlara karşı tavır alabilendir. Tek başına onları istemedikleri halde bir tavra yöneltebilendir. Bu gücü gösterdim.
yani bir yerde hayır, o zorbalığa geliyor ama.
Hayır. Hayır, tamamlayayım.
Yani e, korkutmak demektir.
Tamamlayayım. Çünkü o anda o eğer gerçekten temel çıkarı görmüşse, onlar adına olumlu yakalayabilmişse önderdir. Bununla tamamlarsanız despot olmadığını rahatlıkla görürsünüz.
Sizin tabii hayatta kalma sorununuz var. Yani
E tabi benim de var. Ben size o zaman kendi durumumu da anlattım. Ve onu da abartması söyledim. <laughs> Bana bir şey olursa dedim durumlarınız çok zorlaşır.
neden? Yani size bir şey olursa neden durum daha kötüleşir?
Ha, o dört halife dönemi vardı biliyorsun. Ee, en son Ali gittikten sonra mezheplerin savaşı mı korkunç boyutlara ulaştı değil mi? Muazzam bölünme, parçalanma ve kan gövdeyi götürdü. Halen günümüze kadar devam ediyor. Şimdi ben bu işe biraz böyle çok büyük bir sorumlulukla yaklaşıyorsam arkamızda bitmez tükenmez mezhep savaşları bırakmak istemiyorum.
Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Ben gidersem benim yerime on tanesi gelir, daha kan gövdeyi götürür.
Türkiye-Kürdistan ilişkileri karma karışık olur. Bizim e, tek bir bizim tek bir otorite önderlik altında birleştirdiğimiz Kürt halkının gücü çok değişik yerlerde ve çok tehlikeli bir biçimde kullanılır.
Bunu e, yani e, hani
Türklere karşı kullanılır, kendi kendilerine karşı kullanırlar, başkaları onu kullanabilir. Şimdi ben bu imkanı durdurmuşum aslında. Yani daha doğrusu ben bu olumsuz temelde kullanma fırsatını durdurmuşum veya e, durdurmuşum.
daha kötüsü olur bunun diyor.
Durdurmuşum. Tabii, tabii.
Yani siz tabii Türk devleti açısından baktığınız zaman diyorsunuz ki ben ehveni şerim demek istiyorsunuz.
Hayır, ondan da öte şu, e, oldukça fazla kan dökmeden, fazla, büyük anlayışsızlıklara, sapkınlıklara girmeden e, bir çözüme götürme durağı aşaması yaratılmıştır. Değerini bilmek zorundadır.